Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Şimdi size tarif edeceğim irmik lokması. Çok ekonomik ve çok da güzel, rahat, evde ne varsa yani üç dört şeyle oluyor. Bir bardak çay bardağı sıvı yağ, bir çay bardağı yoğurtumuz var. Bir yumurtamız var. Bir su bardağı irmik var. Bunun içinde hem kabartma tozu var hem de vanilya var. Bir vanilya, bir kabartma tozu. Şu yoğurt niye? Hı. Tamam, şimdi malzeme unumuzu koyuyorum. Biraz iki, iki damla da limon böyle hı, alabildiğince un. Zaten çok güzel bir tatlı. Arkadaşlar şimdi biraz daha yoğurdum ya, biraz da ceviz bırakacağım. Cevizi bol oldu mu güzel oluyor. Şimdi küçük küçük böyle misket şeklinde böyle böyle güzel bir tatlı olacak. Dereceye ocağımıza bırakıyoruz. yüz seksen derece yirmi dakika yirmi beş dakika pişecek. Şerbetini yapacağız. üç bardak şeker, iki buçuk bardak da suyunu bırakacağım. üç bardak şeker bırakayım. üç bardak da, üç buçuk bardak da su bırakacağım. Hafifçe.
Çok kay çok kaynamayacak yani, şeker sadece eriyecek yani. Erimesi lazım. Kaynatmayacağız bu şerbetini. Şimdi şerbet çok kaynamıyor. Hiç kaynamıyor şerbet. Sadece şekerini içinde öldürdük. Şimdi bırakıyoruz. Yarım saat dinlenebilir. Şu anda dinlenmeye aldık. Afiyet olsun. Arkadaşlar şimdi tatlımız tamam. Afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın canlar.